Merhaba arkadaşlar, bir MineOfKing videosuna daha beraberiz. Benim adım Berkay, Mert de orada bir yerde. Ben de gene dünya yüklenmiyor.
Sen şey mi kaçıyorsun? Huşlu style'a.
Kuşa kaçamadım. Kaçamadı.
Orta chest'ten hiçbir şey alamadım. Yani iki saniye bende gibi gözüküyor ama.
Kılıcım var.
Hadi insanlar.
Tahta kılıcım var.
Peşindeyim. Yukarı çıkalım mı? Al şunu, al al al. Yiğit Reis.
Aa, özür dilerim.
Ama bunu bana ya. Oha, adam lagı.
Bay bay adam.
Aldın mı? Gel gel.
Hı hı. Sen al o chest'i, karşıdan adam geliyor.
Burada insanlar var. Kılıcım yok. Oh yeah.
Bunu da aldım. Dur al. Yok yokmuş sana hiçbir şey.
Kaçalım abi şu adamları. Armorum atayım mı sana leather tunic?
Taş kılıcım mı? Gel armor atayım.
Al.
Al.
Ha, ben, ben giyineyim bekle. Tamam, benim full leather.
Aşağı hemen.
Dur dur, şurada chest var. Lagla, bug'la alabilirim ben.
Aa, aşağıda adam var ha.
A, aldım taş kılıç.
Tamam hemen aşağı gel.
Tamam. A, aşağıda adam var. Alacağız.
O yüzden dedim ya, bir tane de iron'ım var.
Oha, armor off.
Oha! Ama alıyoruz.
Adam nerede ya? Berkay ölüyorum Berkay.
Aha helal.
Oh yeah.
Oha, hayvanlık gibi de puan geldi de neyse. Bunu konusunu yapmak istemiyorum.
Kili sen aldın ama armor'u da ben aldım hani. Ta taş kılıcı al.
Aynen hadi gel. Ver.
Neredesin sen? Aşağı mı indin?
Aşağı indim. Aha.
Tamam geliyorum.
Gel gel, açlığım da az, yemek falan da yemem lazım. İlk defa oha! Armor'un var mı bana? Ver, arkandaydı.
Var. Al armor. Ha, yokmuş. Kafalın yok mu senin?
Abi taş kılıç versen hani.
Tamam abi kızma.
Ay hiç armor yok mu?
Yok.
Kolay inme taktikleri. Şimdi belki buradan güzel bir şey çıkar.
Senin şimdi bir tane
Aa, taş kılıç.
iron'un var mı?
Var.
Tamam, bir tane daha bulursak. Yapmayız. Hemen gitmeyiz yani biraz.
Ben, bence çapa yapalım yani.
Aa, iron.
Tamam. Allah düşüyordum.
Hayır. Iron alabilir miyim?
Hayır.
Hmm. Tamam, ikimize de yaparız lan gelişip.
on üç kişi kaldı.
Berkay şu aşağıda.
Bir dakika, şey ölmüş mü? Bizim adam ölmüş.
Aa, rahmetli.
Ay biz öldürecektik ya. Ölmüş mü ya? Bakıyorum da ölmüş.
Yazık olmuş adama.
Aynen. Evin arkasına geç.
O adamda da K S'yi çok fena yaptın ama artık.
Evin arkasına geç. Allah az daha düşüyordum ha. Bir taş kılıç daha.
Neredesin
Evin arkasına geç, bir köprü daha var orada.
Aa düştüm desem.
Ciddi değilsin değil mi?
Ciddiyim.
Dur geliyorum. Neredesin?
Bak aşağı bak, oradayım.
Abi var ya aşağı atlayacaktım.
Dur bir yemek yemem lazım.
Yeme. Aç kal. Çünkü dokuz kişi kaldı. Biraz hızlanmamız lazım. Di- daha diğer tarafları dolaşacağız. Yemek lazım bana.
Ya buralardan zaten şey çıkmıyor ki güzel item. Adam kasılalım abi bence. İnsanlar gelişmeden.
İşte yemek lazım o yüzden.
<laughs>
<laughs> Çok mantıklıyımdır.
Adamların.
Adamları öldürmek için yemek lazım. Yemekle ben kafasına et geçireceğim adamın.
Evet. Şimdi şimdi Berkay.
Efendim.
Ekmeği soktum adamın kafasına.
Tamam bence.
Abi bence şu sahile inelim. Orası bana her zaman Avarisya'da çok havalı geldi.
Ben hastayım ama. Ya tuzağa düştüm. Dur bak yaparak çıkılır.
Zıpla. Zıpla sen.
Mal yapma, bak yaparak çıkılır bu.
Bende boost var.
Çıktım.
Adam reis beyler. Ya o tarafa dur, sen boostluyorum o zaman. <laughs>
Ha. Pro parkur geçişleri, burada chest var. Oo, stick.
Bende üç tane var, artistik yapmam.
Muhteşem armor ötesi. Bende dört beş tane var. Ne çıktı orada? Ay az daha aşağı düş.
Almadım ki.
Yani gerekli bir şey yok.
Yani o yüzden almadım.
Ben bu evin arkasında dolaşıyorum. Belki bir şey vardır. Mesela chest var yani burada. Ondan yemek çıktı. Buradan aşağı atladım.
Atladın mı?
Aha. E, gidecek başka yer kalmadı çünkü.
Ha, o evli olan yerler tarafına doğru mu atladın?
Gel gel gel. Hayır. Neyse hadi gel. Şöyle buradan atlayalım.
Aa.
Oo, ha, taşa düşüyorum. Ha, düşmüyorum.
Aa çok pis can gitti bende. Öleceğim yani Berkay.
Neredesin?
Gitti gidiyorum valla.
Ne, ne kadar zekisin.
Allah.
Mal niye öyle iniyorsun?
Oha.
Suya atlasana.
Ya atlayamayacağım, korkuyorum Allah.
Ha. Bu evler epik. Allah korktum. Aa adam. Mert adam.
Abi ezikmiş.
O zaman alalım.
Noob bu ya, noob noob. Bunların.
Habala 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 habala. Laga bak, Yavuz Lag'ın babası.
Ya ya ya. Oha.
Dur şimdi bende de yok var.
Ya koşamadım.
Oo mükemmel attım adamın beş yüz metre ötesine. Biz bunu yayla alırız ki.
Bir de havalı. Yani. Aa.
İyi takıldı ama.
Oh yeah.
Mert önümden çıkarsın. O seni buslayayım mı?
Niye? Usla bakalım. Dur şurada açı yapacağım.
Aa, çok çok yaparsın Mert. Abi önüne geçtim.
Hadi geç adamın arkasına.
Niye?
Boostlayacağım.
Ya yetiştiremez. O altı kişi kalmış. Ya koşuşum.
Abi. Niye yetiştiremiyorum?
Koşuşum durdu. Ya bu nereye kaçıyor ki?
Oo, chest'ten yemek ve stick çıktı.
Aha vurdum. Adam iki defa yayla vurdum ve adam hala yemek yemedi.
Benim açlığım azalıyor.
Benim de azalıyor ama. Aa adam eline yemek aldı zaten. Ama aramızdaki fark da bayağı şey yani.
Ben yaya atacağım da önümden çekilmiyorsun yani.
Yüksek. Beş kişi kalmış.
beş mi? Ha aynen. Bu adamı öldürürsek dört. Ama şimdi deathmatch'te ben full leather'ım. Olmaz.
Olacak.
Yeti abi yay atsana, çok yakınsın.
Ya koşuşum durdu bekle.
Benim de abi havada böyle belli bir an duruyor.
Evet çok kötü.
Ben giderken chestlere de bakıyorum.
Tersten gel diyeceğim de neyse.
Yo, öyle bir bir şey düşünmüyorum.
Acıktım ya.
Ben de ben bir yemek yiyeyim.
Yalnız bu adam niye acıkmadı yani? Onu düşün. Aa yemek yiyor.
Adam hack.
Oha! Abi adam koşarken yemek yedi.
Oluyor abi.
Hayır yani durmadı.
Tamam abi, zıplayarak eğer giderse bir şey olmaz.
Ha öyle bir şey. Dur ben de yemek yiyorum çünkü açtım.
Koşarak zıplarken yemek
Abi koşamıyorum. Hı. Sen öbür taraftan gel abi, çok gerimizde kaldın zaten.
biliyorum. Chest topluyorum ben. Ama çok dolaşacaksınız.
Of what? Şu sahilde de var ya. Lan ne
Ben tersten geliyorum. Adamı dolaştırmaya devam et.
Aa yemek yiyor. Öldü.
Aldın. Dört kişi kaldı. Bir kişi daha alırsak oyun bizde. Belki de değil. Yani ilk sen de alacaksın çünkü o adama.
Beraber. Oha dört tane ayrım var bende yalnız.
Ha, bende de bir tane var.
Oh yeah. Dur, gereksiz itemleri şurada bir chest. Yalnız ev...
Şeye doğru git. Ee, neye doğru git biliyor musun? Ee, Soğut'a doğru git. Yani gitmeye devam et sen. Adamı nereye doğru kovalıyorduysan. O tarafa doğru gitmeye devam et. Ben de o tarafa doğru geliyorum.
Geliyorum valla.
Şu an F üçe bir bas. Ee, F, F var.
Evet.
X, Y, Z'nin altında.
Evet.
Orada parantez içinde ne yazıyor?
West.
Ee, hesaplama yapıyorum. Sen bir devam et.
Ya köprüye... Ya bir sürü köprü var herhalde haritada.
Ee, koordinat söylesene.
X'im ee, yirmi. Z mi?
Eksiye doğru geleceksin. X'i.
Eksiye doğru geliyorum zaten şu anda.
Tamam. Z bende hafiften eksiye doğru artıyor.
Ah!
Selam.
Yemek yeme zamanı.
Yani sana armorum. Dur ben şu suya bir item atayım biraz.
Armor?
Yok.
Oha hepsi. Ha, ben de gene iron var.
Aa varmış.
Ver.
Yani şu var sadece. Al şu.
Oo. Mükemmel geliştim.
Değil mi?
Tamam da niye stick atıyorsun ki? Ben fakir miyim?
Değil misin? Yoksa zengin misin?
Zenginim ben. Hadi yukarı çıkıyoruz.
Dur bekle, envanter yapıyorum. Ha tamam o ye.
Ya ben bir buçuk saat önce yaptım o işleri.
Tabii adamı sabahtan beri ben kovalıyorum ama. Yalnız benim şu armordan sana biraz ne bileyim beş mi geldi?
Kaç puan geldi?
Bilmiyorum ki. Ama az geldi. Çok gelseydi bağırırdım öküz gibi.
Evet. Biliyoruz yani seni. Bana deminki adamdan kaç puan geldi biliyor musun?
Kaç?
K S'cilik yaptı.
K S C pislik.
Allah.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Aa, lanet olsun. Şimdi bence ortaya gitmenin vakti geldi de geçiyor.
Önce bir o huşlu bir yer vardı yani, bu iron kılıç yapabileceğiz.
Ben neredeyim? Ben gerisini çıkamadım ben. Gel ters taraftan çıkmaya çalışalım ben.
Çıkacağız. Allah!
Sen oradan yap. Aa, köprüye geldim ben.
Çıktın mı sen oraya?
Ya tersten çıkmaya çalışınca çıkılıyor gibi bir şey yani.
Ya ben niye çıkamadım?
Hı, çıkamıyordum. Çıkamadım.
Ben orada düştüm ya, çok kötü oldu ya.
Çıkamadım. Ben de şu an noobluklar. Oha nasıl kasar? Abi yeter.
Biz buraya çıkmaya çalışırken rakiplerimiz chestleri kontrol edecek.
Ben çıktım. Ben ortaya gidiyorum şu an.
Ya.
Hadi gitmeyeyim. Aa, ben ismini gördüm. Ya da başka birinin ismi olabilir. Aa, geldin geldin.
Geldim.
Gel gel, buradan köprüye çıkılıyor.
Hmm. Ya.
Direkt geçiliyor.
Peki direkt şeye mi gideceğiz? Ortaya mı?
Yani. Bir gereksiz item boşaltması.
Bence bir kılıç yapaydık iyiydi.
Ortaya or nereden yapabiliriz Mert Kılıcı? Biraz düşünelim.
Ya ama hani ha ortada crafting vardı değil mi?
Hadi gidelim.
Yani bir huşlu bir mekan vardı ya, hani sen bulmuştun.
Hı.
Crafting vardı orada. Dedim.
Olabilir.
Hani aslında sana kafalık yapabilirim şu anda altından.
Ya gene de ortaya. Hı, iyiymiş.
Ki ortaya aldığımızda gerek kalmayacak. Bir yerden
Ama ortaya alamayacağım. Bence ikisi takım ha.
şuradan yukarı mı çıkıyorduk şey için?
Hı, buradan. Huşlu yere geliyor galiba bura.
Hı, buraya orta, buradan ortaya da gidiliyor.
Aa, bura bura. Heh. Ben yapıyorum.
Ben de yapıyorum. Ben yaptım.
Arkadan adam dalmasa iyidir.
Bir daha mı yukarı çıkıyoruz? Ha, şuradan.
Hayır abi bura.
Oha!
Oha!
Chestler yenilenmeyecek. Gel yukarıda bekleyelim.
Bence ortaya gidelim.
Adam ortada mı? Adam ortada değil. Bence ortadaki chestleri kontrol etme vakti. Şşş.
Adamın ismini mi gördüm?
Aa, adamın ismi. Oha, full iron.
Aha evet. Dal dal dal.
A F K o.
Ya yok. Ya ben sana kafalık yapayım en iyisi, gel. Boş ver bu adamı. Boş ver.
Oha. Adam.
Berkay boş ver gel.
Bir yemek yemem lazım.
Sen beni koruyabilirsen yapayım hemen.
Ama ilk yemek.
Yaptım.
Adam geliyor.
Al attım yere de. Oha diamond. Berkay yardım et.
Bence bunu alamayacağız.
Aa.
Abi!
Pardon. Tabii yemek yiyelim.
Yemek. Bence bunu alamayacağız gibi.
Geliyor bu.
Aa, ikimiz de vurduk. Devam. Ok, okçu hücumlara devam.
Aramızda.
O ya yayla oku yok.
Yalnız bu beni aldı.
Bu beni alır yani.
Tabii beni de alır ki. Ama ikimiz bir olursak.
Ama alamam. Ama ben vuramadım ki. Tersten gel.
Ya şu yakma taktiğini yapma bana karşı.
Sen de hemen yanıyorsun ha.
Ne yapak abi? Bu kadar.
Kaçma style'a.
Berkay kaçma abi gel.
Kim kimi yakıyor ya? Kim kimi yakıyor ya? Ah, yandım.
Ya böyle olur.
Şimdi benim golden apple'ım da yok. Açlığım da az. Hemen yemek yemem lazım. Beni koruman lazım.
Adam geliyor, ben ok sallıyorum sadece. Aha vurdum. Abi çok az canı kaldı var ya.
Aynen ha. Benim canım az ama. Yani çok yok.
Bu var ya, bu çakmak taşı. Oha aldım. Abi golden apple yemem lazım.
Bende yok.
Aha geçti.
Armor marmor at.
Dur sana atacağım şimdi. Bir harbi giyinebilirim.
Abi ama sen full iron olma. Diamond kılıcın da olacak çünkü. Oh, haksız.
Sana da diamond kılıç yapacağız.
Ben niye yanıyorum?
Al sana diamond kılıç, gel armor atıyorum sana.
Abi yanıyorum ya. Hep yanıyorum ya. Abi ölüyorum ya.
Nasıl? Vurayım mı bir kere?
Hayır.
Nasıl ölüyorsun ya?
Pantolon ver. Golden pantolon.
Pantolon. Ha. Kafalığın.
Chain. Iron var mı?
Iron mı? İki tane var.
Aha, iron.
Hani. Dur şu eşyaları bir bırakayım.
Ben de bir tane. Sen iron kılıç mı kullanacaksın?
Yo.
Abi nasıl yanıyorum ya? Bu şuradan geçince süre sen kazandın. Ölüyorum şu an.
Aa ben de yanıyorum lan.
Aynen. Be- benim iki kalp kala durdu. O orada görünmez bir şey var, gözükmüyor.
Abi Berkay ölüyorum. Öleceğim. Aa gibi bekle.
Bek bekle. Kaç dakika var? Bir dakika kala çarpılmaya başlayacağız. Bekleyelim azıcık. Benim canım da olsun.
Benim canım o kadar az ki şu anda.
Benim de iki kalbim var. Abi nasıl yanıyoruz ya?
Benim de üç. Oraya ben o kadar bastım falan böyle. Yine yanmaya başlıyor. Abi canım niye dolmuyor? Golden Apple'ın var mı bir tane?
Hayır, olsa ben yiyeceğim. Benim de dolmuyor.
Chestlerde mi yok?
Şimdi çarpılmaya başlayacağız. Ateşleri söndür.
Aynen şunu da söndüreyim. Ya benim canım biraz az ama neyse başlayalım mı? Aa abi.
Maşallah. Abi canım üç kalp.
Vallahi benim de az ama.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Güzel bir
Ee, biz gene çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tamam, sakin ol Mert. Bay bay.